Evet gençler, hepinize merhabalar. Bu üçüncü dersimizde AutoCAD'de komut girme yöntemleri, komutu sonlandırma ve obje silmeyi anlatacağım. AutoCAD'de komut girmenin birçok farklı yöntemi vardır. Bunların en temeli ve en aşina olduğunuzu yukarıdaki ikonlardan komutu tıklayarak komutu çalıştırmak. Bakın, line komutunu tıkladığımda komut satırında line komutu aktif oldu ve bize line komutu ile ilgili bilgi veriyor. Dikkat ederseniz first point, yani ilk noktayı seçin diyor. İlk noktayı seçtikten sonra komutlar çizmeye devam ediyor. Komutu sonlandırmak için Enter'a basabilirim. Ya da bir daha çalıştırayım. Diğer bir yöntemimiz neydi? E S C tuşuydu. E S C tuşuna basarak komutu sonlandırabilirim. Evet, AutoCAD'de komut girme yöntemlerini anlatırken command satırının çok önemli olduğunu daha önce vurgulamıştık. Command satırına komutun adını yazarak komutu da çalıştırabiliriz. Biraz önce line komutuna girmiştik. Line komutunu line yazarak çalıştırabiliriz. O zaman ikinci yöntemimiz neymiş? Komut satırına herhangi bir komutun adını yazarak çalıştırabilmek. Üçüncü yöntemimiz ve benim size kullanmayı tavsiye ettiğim yöntem ise her komutu AutoCAD genelde ilk harfi, bazen aynı e, harfle başlayan komutlar olduğunda ilk iki ya da ilk üç harfini alarak oluşturduğu kısa yollarla çalıştırabilmek. Mesela line komutunun kısa yolu L. L Enter'a bastığımızda bizim, bakın komut satırından da görüyorsunuz, komutumuz çalışmış olacak. Evet. Şimdi bir de hazır yeri gelmişken obje silmeyi göstereyim size. AutoCAD'de obje silmek iki farklı yöntemle oluyor. Biri Modify araç çubuğundaki Erase komutunu tıklayarak çalıştırabiliriz. Ve Enter'a bastığımızda seçtiğimiz çizgiler silinir. Ya da seçeceğimiz çizgileri, sileceğimiz çizgileri seçerek klavyemizdeki Del tuşuna basarak bu komutları da silebilir, çalıştırıp e, objeleri silebiliriz.
Seçim tamamıyla size kalmış. E, Erase ya da del komutuyla çalışmak. AutoCAD'de daha önceden de söylemiştim sizlere. Her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Burada ben kendi yoğurt yiyişimi, kendi yoğurt yeme stilimi anlatacağım. Ama sizler de beni dinledikten sonra, başka kaynaklardan başka bilgiler edindikten sonra ya da AutoCAD'de devamlı çalışmalarınızdan sonra kendi stilinizi kendiniz oluşturacaksınız. AutoCAD'de her zaman tek bir doğru yoktur. Bir çizimi yapabilmek için farklı yol ve yöntemleri deneyebilirsiniz. Bu konuda serbestsiniz. Yani kısaca erase komutunu da kullanabilirsiniz. Delete klavyeden delete tuşuna basarak da silme yapabilirsiniz. Bu seçim tamamıyla size kalmış. Bu arada yeri gelmişken örneğin şu çizgiyi seçmenin farklı yöntemlerini tekrar edelim ve e, bugünkü dersimizi bitirelim. Bu çizgiyi seçebilmenin bir yolu neydi? Gelerek tek mouse'umuzun tek bir tıklamasıyla seçim yapabiliyorduk. Aynı zamanda alanlarla seçim yapabiliyorduk. Bakın bunu seçebilmek için şöyle yukarıya doğru bir yeşil alan oluşturup değdiği noktada gene bu objeyi seçebiliyorum. Bir diğer yöntemimiz de neydi? Dikdörtgensel bölgeye içine almaktı. Bakın bu şekilde dikdörtgensel bölge içine alarak da silebiliyordum. Evet. Eğer yanlış yaptık, hatalı bir şey yaptık, paniklemiyoruz. AutoCAD'in daha önce bahsettiğim şekilde bize sağlamış olduğu geri al tuşunu kullanarak yapmış olduğumuz işlemi, hatalı işlemi geri alabiliriz. Birkaç nokta geri gittik. Aslında yaptığımız işin bir kademe daha geri gitmesini istemiyorduk. Bir kademe ileri almak için de bakın e, redo tuşunu kullanarak bunu alabiliriz. E, bu ok tuşlarıyla ileri geri yapabiliyoruz. Bir de e, geri almakla, yaptığımız işlevi geri almakla ilgili C T R L Z tuşu var. C T R L Z tuşuyla bu geri al undo tuşu arasında e, küçük bir fark var. Ben size onu anlatayım. Şimdi line komutundayız. Çizimi çizdik. Fakat şu en son çizdiğimiz çizimi geri almak istiyoruz. Bu çizimi çizmek istemiyoruz. Ee, bakın o zaman klavyeden C T R L Z yaptığımızda en son komutun içerisindeyken yapmış olduğumuz e, son işlemi geri alabiliyoruz. Bakın tekrar C T R L Z yaparsam bir önceki noktaya gitmiş olacak. Fakat bunu undo tuşuyla yapmaya kalkarsam komple komutu sonlandırarak komutun bir önceki haline bize geri döndürüyor. C T R L Z komutların içerisindeyken aktif olarak kullanılabileceğimiz geri dönüş imkanı sağlayan güzel bir araç. Bunu da aklınızda bulunsun. Aklınızın bir köşesine yazın, faydalı bir araç. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.